Bu problem olmayacaksa tabii orada da olsun. Biz dıştan futbolcu, sporcu transfer ediyoruz, getiriyoruz. Yani bir yerde takımların öne çıktığında takım önemlidir yani. Buyurun.
Arkadaşların, benimle beraber olan arkadaşların, bir de Beşiktaş'tan bazı arkadaşlarımın selamlarını iletmek istiyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biz size konuşma fırsatı vermedik.
Estağfurullah.
Bu şeyi hiç sevmem ben. Halterci Naimoğlu'nu sevmem yani. Şahsiyet zaafına maruz birisi. Fakat milletimiz hesabına gidince ben de oturup halterini seyrediyorum onun da yani. O ayrı bir şey artık. Milletimiz oluyor. Hatta bazen o güreşlerde Özbekli birisi o Rus varken de Kırımlı birisi falan deyince bizi biz de güreş tutturuyorlar. Yenilse bile bir ölçüde teselli oluyordum, arkadaşlar şahittir. Zarar yok, biz bizi yendik diyordum yani. Bu da öyle bir yerde. Yani diyelim bir arkadaşımız Kiev'de gitse oynasa, futbol oynasa veya bilmem Nepal'da gitse futbol oynasa, golü o atsa biz burada yine bizden de diyecektik <laughs> falan yani. Öyle bir şey. Burada o meselede ha, Liverpool diyecektim yani. Çünkü onlar da sevmem ben.
Hocam Hakan Bey, yani burada kalma veya İtalya'ya katılma ikisi arasında taraftarınızın reyine tamamen, yani hocam nasıl derse nasıl faydalı olursa öyle yapayım.
Estağfurullah.
Yani kesin şey yok. Siz de buyurursanız.
İşte arz ettim ben o düşüncemi. Yani bir yönüyle duayla, himmetle Galatasaray'ı ayağa kaldırmak lazım. İyi bir milli takım da tabii çok önemli. İşte onu yapıyorlar, başarılar da. Kalınsa düşüncesi.